Merhaba arkadaşlar, kanalım Chalido'ya hoş geldiniz. Sizlerle tekrardan bir Pokemon kart kutusu açılışı yapacağız. Bu sefer elimde favorim Lucario var. Yine Korece bir kart seti. Tahminime göre üzerine okuyamıyorum ki ama yani şuradan da anladığım üzere bu hali hazırda bir set yine. Direkt maça girebileceğiniz bir set. Kutuya bakarsak önde Lucario, Lucario, VSTAR setinden arkada işte çıkabilecek kartlar vesaire, şu bu. İçinden çıkacak oyun matı gibi şeyler. Yan tarafta Pokemon Card Co Kore sitesi. Acil durum hattı. Bir gün eğer acilen kartsız kalırsanız bu numarayı arayabilirsiniz Kore'de. Mesela gibi şeyler falan filan. Öyle yani. Çok uzatmayacağım. Kutunun açılışına geçiyorum direkt. Bir an önce içindeki Lucario'ya ulaşmam lazım. Buraya bant yapıştırmışlar. Okey. Gayet nice, gayet hoş. Şu paketle başlayalım. Bir adet VSTAR etiketi. Bir tane broşür. Yine ne nasıl oynanılır, iyi kötü galiba kuralları da anlatıyor bu broşür diye düşünüyorum. Kabaca bazı şeyler hakkında bilgi veriyor gibi duruyor. Şöyle size de gösterecek olursam. Çok da bir cacık yok. Zaten Korece'de okuyamıyorum, o yüzden geçiyorum. Evet, burada aslında güzel bir oyun matı var. Ama keşke şunu bez koysanız da kardeşim ya. Ben ne yapayım bunu yani. Evet, üzerinde Lucario olması çok hoş. Gördüğünüz üzere şöyle en azından gözünü gözünü göstereyim. Çok güzel ama yani kuşe kağıt işime yaramıyor. Şöyle oyunda kullanacak puan, enerji, işte kaç vurdun, 100 vurdum, 30 vurdum şeklindeki zımbırtılar. Bir adet coin. Coinler de hoşuma gidiyor yani. Bulsam her birinden toplamak isterdim açıkçası ama kendime öyle bir challenge koymayacağım çünkü çok zor. Ama en azından bir tane Lucario'lu coin'im olduğu için sırf Lucario hayranı biri olarak mutluyum. Bir tane Lucario EX ki EX de değil artık, ne VSTAR bilmiyorum. Çok güzel bir kart. Şu bir. Hop, gelelim şöyle şu paketi açmaya. İçinden zaten bir tane paket çıkıyor.
Çoğunluğu yine enerji trainer, item vesaire olacak ama işte bir iki Lucario Riolu vesaire kardır diyerek koleksiyona ekledik bunu da. Aynı karttan bir adet daha. Uye, bu güzel. Gayet hoş. Yine aynı karttan gayet hoş. Keşke bir iki de Riolu ve hatta Mega Lucario çıksaydı daha mutlu olurdum ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bundan sonrası çünkü cacık çıkacak böyle. O bir Crobat B çıktı. Bu da güzel. Bundan sonrası da item. Gördüğünüz üzere. Trainerlar. Enerji kartları şeklinde gidiyor. Bu kutudan da çıkanlar bunlar oldu. Kutudan kazanımlarımıza bakarsak güzel Lucario coin'i ve 4 adet birbirinden güzel Lucario VSTAR, V Max ıvır zıvır artık her neyse kartları. Lucario favorim kardeşim. O yüzden benim için güzel bir paket açılışı oldu. Belki çok efsane şeyler çekmedim ama genel olarak memnunum diyebilirim. Evet. Yani kısa bir zaman içerisinde bir daha böyle Pokemon kart kutusu açar mıyım çok emin değilim. Elimdeki tüm paketleri açtım diye düşünüyorum. Başka paket varsa sağda solda kalan bulursam onu da açarım sonra. Ama bir süre açmamı beklemeyin diye düşünüyorum. Oturup bunları ayıklayıp elimde ne var ne yok artık tamamen onu görmek istiyorum. Ona odaklanmak istiyorum bir süre. Böylece eksiklerim üzerine gidebilirim. Benim söyleyeceklerim bunlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle bana favori Pokemon'unuzu yorumlarda söylemenizi isterim. Hani herkesin illaki bir tane favorisi vardır. O çok basitinden Pikachu, Charizard da olabilir. Hani veyahut da Lucario olabilir. Veyahut da başka bir Pokemon'dur. Merak ediyorum, öğrenmek isterim. Onun dışında kartlarla ilgili yorumlarınızı merak ederim. Sizler kart topluyorsanız neler topluyorsunuz onları duymak isterim. Bu şekilde yorumlarınızı beklerim veyahut da aklınıza gelen herhangi bir şeyi. Onun dışında lütfen videoyu beğenin, sağda solda paylaşın eğer varsa böyle Pokemon kart toplayan, seven vesaire bildiğiniz birileri. Kanala abone olun. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Lucario ile kalın.
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel.